yedi artı basmasam olsun, alalım kaydı. <laughs> dokuz basarız belki. <laughs> Aleykümselam Serdar. O benim bekliyorsunuz amına koyayım. Gelir gelmez. Geldiniz Serdar'la Skara ikilisi. Ayrılmaz ikili ha. Yok. Bunlar benim gençlerin izleyicilerim. Buyurun bakalım. De söyle bakalım. Hadi bakalım. Sen oyun sildikten sonra düzgün Inazuma eventi geldi. Inazuma eventi geldi. Ha şey söylemişti. Skara şey Ser, hmm, Kerem. Kerem'le konuşmuştuk. Vay yüzler gülüyor yoksa ben, benim yüzüm hep gülüyor oğlum. Başlayalım. Bununla başlıyorum. Bu geçer zaten. Bok var çünkü bu itemde. Bu geçer. Kristal geçer. P P'leri atalım. Sildim dedikten sonra. Sildim dedikten beş saniye sonra indirdi geri o. Riders bak Salamander yedi geliyor sonra götümüze sokuyoruz Salamander yedi. <laughs> Bak bunu sekize atarım lan yedi geçerse manyak. Onların ben amına koyayım işte. Kostürme gelirim. Riders on the Storm. Rakilere girelim. Ayıpsın. Evet. Salamander artı beş hayırlı olsun. Yani, yani biliyorum yani geçecek o. Hop. Aa şimdi geçti hadi bakalım. P U B G oynanar yorum hakkı tanınıyor. By the way. Riders on the Storm. Sana Arlek çıksın mı? Kerem değiştiriyorum çarın şifresini bekle. Sen Arley'i atmaya inat et benle. Ben değiştiriyorum çarın şifresini bekle. Şu artı basma bitsin. Sen deli edeceksin çünkü beni. Uyandı. Evet. Çok güzel mis gibi yan tam yetti ha. Evet. <laughs>
Tam da.
Abi o şiti müsaitliği alır mısın?
Tamam topla buraya belki. Okçulara nasıl oynatabiliriz? Şöyle top side.
Kanka bana sıkıp duruyorlar. Bak bana, bana üçlü beşliğe girdiler.
Top side.
Bak bana üçlü beşliler girdiler.
Top side alsam bir.
Tor aç. Tor aç.
Ölmeyeceğim, ben seni tutuyorum.
Kanka bunlar öldüremez beni zaten.
Tor açtım.
Şundan bak.
Oyna abi oraya. Torlarını verdim. Oha tek yedi.
O da ileride.
<laughs> Valardianos'un düştü D B'si magelerinin. Tamam. Biz de devam et. Dümdüz sür. Oxyrus neyse artık o. Düştü o. D B'si de düştü. Siz de o.
Bunu ben yedim.
Tamam. Devam et.
Ice'i verdim önüne.
Kaç tor aç.
Önüne tor verdim. Devam et abi oradan artık. bir dokuz yüz altmış süreyim. Priest gördün mü? Kagutu Suchi.
Bak Warrior tepesinde onun.
Mel Melkor'a gelsin.
D B'si Malisi düştü onun. Helal.
Peki.
Helal. Bir Haun var.
Bak nasıl tıkır tıkır indirdiniz.
Bilbo Baggins. D B'si düştü. Ana Mage'ymiş.
Ben kovalıyorum onu ya.
Sen ona koş, ben des atıp bekleyeceğim onu.
Şu Scorpion'u kessene kanka.
Scorpion'a D B'si düştü. Sizde o. Malisi de düştü. Alın abi artık onu.
Şubat.
Oo, çok yanlış yere girdim yanlışlıkla.
Subside attım. Çık oradan. on K'nı aldım. Çık Mage'yi çıkartın.
Onu
Mage'yi çıkartın oradan bir şekilde.
Kanka ne kadar kötü bir mele parti bu.
Çıktım.
Tamam.
Hasar isim ver seriden kes.
Torment attım. Z'den oyna. Vereceğim isim birazdan.
C C alınması lazım. C C alabilir miyim? Üstünde C C yok da. Bitti.
Elitler Z'ye geliyor. Gel abi benimle. Bizim mageler vuracak. Torment düşeceğim vur-, vuracaklarında.
Kanka.
Döndüm. Subside. Döndüm oraya bir tur. Şimdi Torment döndüm.
Mage kaç, mage kaç.
Bizim mageleri K S atayım dedim de düşmedi hiç.
Beni oynatabilecek misin mage? Ay dedim.
Şu an oynayamam.
O zaman öldüm.
Altı level on at.
Öldüm. <laughs> Baksana nasıl üçlü beşli ko-, makro bırakıyor şerefsizler. Bizim Burak oynuyor orada. Tamam gel gel kafama gel. Risk alacağız artık. Bizim meleler çarpışacak. Düşürdüm oraya. Torment düştü. Zairos var bak içinde. Zairos var. Priest. Ah.
İncir olan bastım ben.
Sürüyor bizimkiler. Torment düştüm kafalarına. İlerisi var. Magi onlar.
Mage onlar, dikkat et.
Dikkatli oyna. on K diyelim.
Atlayacak.
on K de atamadılar. Tarayın abi.
Priest de geliyor.
Arkamızda mı geliyor? Tamam.
Evet.
Kaç abi. Oraya bir subside attım. Kaç. Gelmelerine izin verme.
Atladı bu arada. Christopha D B'lenirse patlarım onu.
Dön abi, Oza var. Torment attım. Christova. Düştü D B'si patla. dokuz yüz altmış aldım.
Ya sen arkadan nasıl yemiyorsun sen ya amına koyayım?
Ah.
Dalga mı geçiyorsun benimle?
Attım bir tane daha. Devam et. Tamam. Ha, geliyorlar. Arka, tam arkamız geliyor. Bizim girişte geliyorlar. Tormentlerini dön.
İncir olan bastım.
Dön.
Danger bırak.
İncir olan bastım.
Danger bırak. Neyse düş.
Kadavra. Kadavra'ya attım. Kadavra otur. Düştü D B'si. Adam Tinkero düştü, tamam.
Ben bir tur görev verelim.
Solumuz geldi. Oraya bir subside attım. Subside üstü Torment döndüm. Siz de orası. Düştüler hepsi ya. Hareket. Nerede hareket? Orada bir önümüz var.
Haritayı kapat, göremiyor sağını solunu.
Oo.
Boşa nova attılar.
Vallahi önümüze sürelim.
Sol var. Bahçe.
Bahçe içimize at- attım subside. Çık oradan. Gel kafama. Gel gel. Önüne tor attım. Bizim magelerin içine tor attım. Orada mele var. Kim o? Limon. Malisi düştü. Ölsün o. İçine subside döndüm. on K alıyorum. Aldım. Al Alora. Alora'nın düştü D B S gerçi öldü. Tamam. Başlıyor onun. Düştü Malisi.
Felo. Felo'yu keseceğiz.
Felo'yu kesemeyeceğiz. Geç. <laughs>
Yok oğlum karışlar dalarsa dalar. Ben
Ha, karus artalarsa dalarız abi. Orası ayrı. Tamam gel kafama. Önündeki girişe doğru. Öndeki girişe attım Torment'ini, oyna abi artık. Oyna Torment, Subside ne varsa attım. Z'den Malis'ini, Parazit'ini, her şeyini döndüm.
Bizim Priest yanlışlıkla heal kaldırdı az önce.
<laughs> Onu ben kaldırdım ama sen bile ya.
He. <laughs>
<laughs> Çık çık çık.
Abi kör dövüş. Şuraya bak ya.
Yok kaldırıyor ya. İlk on K'mda olsun. Yeter bana.
Ölmeyiz zaten atarsa aynen.
Attım oraya bir Torment. O atamadım.
Kanka incir olan bassın şuraya.
Attım oraya Torment.
Burak var.
on K döndüm. İkinci on K sende Priest. dokuz yüz altmış alıyorum. Subside attım içine. on K lazım.
Encir at, encir at, encir at.
Hop Engine'ın patladım, çıktım ben oradan.
Oradan on beş kilin var senin.
Yok ya dört kişiye vurdu Encir. O nasıl bir şey öyle?
Gardın oğlum adam aldın ya.
Adam mı aldım lan ben? <laughs> Oh shit, sen neredesin abi öyle? <laughs>
Vur abi. Kanka beni bir tur çeker misin Burak?
Kanka ölen seri kalksın.
Hop. Of. Çık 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 geri çık. Öldüm ben. Aa ölmedim.
Subat, subat.
Bak kasıyor.
Su battım arkama. Mage kaç. Mage beni çek. <laughs> Mage. <laughs>
Sessiz ölüm ben ölmeyeyim.
Yeah. Yeah. Sound it off. Sound it off. Yo, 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 let's start riding. My flows bring the tide in. My John Cochran, break your pride in. I shagged her before you married her. Took the ring, pawned it for an Acura. Doc, breaking the sound barrier. Concord bullet, fofo bullet. Got your camp running, used it for footage. Brick City, suspects could it. Yo, watch me leap through trees, attacking sharks in the deep blue sea. Aim lock on, golden eye, war in the snowstorm with double O on. U K blow your horns, put you in I C U, getting blood drawn. Doc did it off of Adam F. I move like Robotron. Turn the lights on. Yo. Fat ass.
Smoking weed right now. Come on. What I want everybody to do right now is blow your motherfucking horns. Yo. Louder! Yo. Louder! Yo. Yo, if you want that shit, that hardcore rough shit, motherfuckers blow your horns. Just smash up, crash up. If you want that shit, that smoking fucking bitch shit, motherfuckers blow your horn. Just smash up, yo, crash yo, up. Yo, I'm hunger to hungry to hungriest. Pack two cannons by the pancreas. Your whole camping list abandoned ship. Put your knuckles up and dance with it. I'll shut down cops, steal they badges. Off of Operation Kill the Rabbit. P P P niggas be jacking cabbage. Look in the camera and pull a mask up, laughing at ya. Yeah, X'd you out. Somebody help 'em out with mouth to mouth. Do to me, son, what you talking about? If your third eye look, then I gouge it out. Bitches fuck me, belly walking out. For a thieving asshole, for barking out. It's one more body in the harbor now. Verbal assault killer, calm him down. I opened fire, made you retire. Hung your shoes from a telephone wire. So when I ride by, I brag on it. Paragraphs fly with toe tags on it. I plant a bomb when you pick your mail up. It's bricks. So y'all hit the fallout shelter. Die, die, niggas, bitches, jump up. Criminals, hustlers, hoes. Yo, if you want that shit, that hardcore rough shit, motherfuckers blow your horn. Just smash up, crash up. If you want that shit, that smoking fucking bitch shit, motherfuckers blow your horn. Just smash up, crash up. If you want that shit, that hardcore rough shit, motherfuckers blow your horn. Just smash up, crash up. If you want that shit, that smoking fucking bitch shit, motherfuckers blow your horn. Just smash up, crash up.